Dövme neticesinde meydana gelen tane, sap, saman karışımından tanenin ayrılması için temizleme ünitesindeki üst ve alt elek ayarları tane kaybına yol açmayacak şekilde doğru olarak yapılmalıdır. Claesson biçer döverlerinde alt ve üst elek açıklığı tam açıklığın bir bölü üçü olacak şekilde ayarlanmalıdır. Elek açıklıkları John Deere biçer döverlerinde buğday için üst elek on üç ila on dokuz milimetre, alt elek açıklığı ise üç ila yedi milimetre olacak şekilde ayarlanmalıdır. Tane sapsaman karışımının temizlenmesi için üst ve alt eleklere yöneltilen hava miktarı ve hava akımı sağlam taneleri eleklerin arka tarafından tarlaya ve kesmik kanalına dökmeyecek şekilde olmalıdır. Bu da rüzgarlığın devir sayısı ve yönelticilerin konumunun doğru ayarlanmasıyla sağlanır. Rüzgarlığın devir ayarı John Deere biçer döverlerinde buğday için altı yüz devir dakika, Claesson biçer döverleri için ise üç veya dört ayar konumu şeklinde olmalıdır.